Evet arkadaşlar, yine bu videomuzda Çanakkale ili Biga ilçesine bağlı Bezirganlar köyündeyiz. Bir hafta önce yayınlamış olduğumuz videodaki girişi buraya da koymak istedim. Çünkü aynı gün zaten çekimleri gerçekleştirmiştik. Ee, ama bu videoda başka bir köy arsasını tanıtacağız. Burası da bin iki yüz yedi metrekare bir köy arsası, içinde yine yaklaşık kırk elli metrekare bir kargir ev kayıtlı. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Böyle genellikle taş, üstü tuğla ama genelde ilk katlar taş. Burası bir ayrı bir köy meydanı. Hangi?
Şu direğin yanında duracağız, oradan aşağı ineceğiz. Aşağı yürü yok tamam gider. Yürü.
Evet. Arabadan indik ama arabayla gidebileceğimiz bir yol olduğu belli. Bakalım nasıl bir yermiş. Arkadaşların kapısında beklediği yer herhalde. Hakikaten iyi, çok güzel yol iyi. Evet, nostaljik. Bu bıçak bileyleme şeyi muhtemelen. Eskiden bunlara bıçak bilerlerdi. Hatırlıyorum. Bıçak olarak neyse. Şöyle bir araziyi bir göster. Bu evde buraya mı ait? Oo.
Yok değil mi? iki yüz yedi.
Güzel bir taş ev var içinde arkadaşlar.
bin iki yüz yedi metrekare.
bin iki yüz yedi metrekare.
Böyle köy içi yola dayalı. Girelim mi? Evet. Kendine has bir hoş bir yapısı var. Yanından dere geçiyor galiba. Aynen. Aa, evet. Evimiz taş. Ama şu duvarda bir çökme olmuş. Arkadaşlar burada kişisel kanaatimi söyleyeyim. Yani inşaat ustaları tabii daha iyi bilir. Gördüğünüz gibi taşlar yeniden sökülüp yapılmaya bile uygun görünüyor. Bölgenin yeşil taşları vardı bu bölgenin. Gayet full taş ev. Böyle arazisi düzgün. Ev tam yola dayalı. Hoş bir yer. bin iki yüz küsür metre.
Araları toprak balçıkla örülmüş. Bayağı eski ev tabii.
Taş duvarları böyle de kullanılabilir ama diyor tabii yeniden yapılırsa daha imkana göre değil mi abi?
Ya adam nasıl isterse öyle yapar yani. Tabii öyle. Ben böyle yapacağım, bunu tamir yapacağım derse üstünü açar.
İmkan. Aynen.
Yeniden yapar.
Çatı yenilenecek belli zaten normalde.
Hemen. Ya tabii çatı akıyor, işitiyor falan tabii.
Ara duvarlar. Bir de orada yıkılanı göstermiş zaten. Aha. Yaklaşık ben şöyle beşe sekiz gibi hesapladım. Yani kırk elli metrekare bir şey galiba değil mi abi?
Öyle öyle aynen.
Evet.
Ufak ya, ufak ya. Adam o zaman öyle yaptıydı hemen.
Altı da zamanında dam olarak kullanılıyormuş galiba değil mi abi?
Ya altına inek minek çok baktık altına.
bir artı bir gibi hemen hemen. <laughs> İnşallah. Peki. Ali buradan gidiyoruz.
Aynen. Geldiğimiz yerden.
Geldiğimiz yerden. Bak.
Benim gelemediğim kuvvet mi orası?